Evet. Sayın Genel Müdürüm, değerli hocalarım, çok değerli meslektaşlarım, konuşmama başlarken Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in yüzüncü yılına geldik ve yüzüncü yılını kutluyorum. Ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, yüzüncü yılına gelinceye kadar ki yaşadığımız o çağdaş bilim ortamında neler yaptık, bilimsel olarak hangi bulgulara ulaştık, ormancılığımızın bildiğimiz tarihin çok daha ötesinde yaklaşık yüz yetmiş beş milyon yıldan bu yana hangi ağaçlar varmış bu ormancılığımızın, bugünkü kullandığımız ağaçların ataları nelermiş, bunlarla ilgili neler elde etmişiz, bunları ve e, yaptığımız çalışmaların sonuçlarını sizlere paylaşmak istiyorum. Konuşmamda önce bunları nereden buluyoruz? Fosilleri nereden buluyoruz? Ana hatlarıyla bunlar nasıl fosilleşiyor? Çok kısa özetleyeceğim. Ve e, Anadolu'nun jeolojik çağlardaki ağaçları nelermiş? Hem polen açısından hem e, makrofosiller, yapraklar, yani e, bu çalışmıyor galiba. Yaprak izleri, kozalak, polen ve odun bulguları. Bunların hepsi farklı farklı e, bilgiler elde, verdi bize. Ve özellikle kırk bir milyon yıldan bu yana ki çamların da başladığı dönem iklim nasılmış ve nasıl bir değişim gösteriyor ve orman yapısı da iklime bağlı olarak nasıl değişim göstermiş. Bunlardan biraz kısaca bahsedeceğim ve son olarak da Kızılçam Marşal Yardımı, klasik sorumuz bu. Evet, e, biz genellikle fosilleri, özellikle polenleri ve bu yaprak izlerini, şu yaprak izlerini kömür tabakalarından buluyoruz. Kömürleri, şu, özellikle şu e, kömür tabakalarının hemen üzerinde kil katmanları vardır. Altında da kil katmanları vardır. Ve bu kil katmanlarını ayırdığımız zaman içerisinden bu şekilde gördüğünüz gibi meşe ve çam. Soldaki meşe, sağdaki üç ibreli bir çam ki bugün Türkiye'de üç ibreli çam yok. O dönemde e, farklı çamları, o dönem dediğim bu Miyosen, yani yaklaşık on sekiz yirmi milyon yıl öncesi. Dolayısıyla e, çoğunlukla yaprak ve polenleri buradan buluyoruz. Fosil odunları ise bu biraz daha zor. Bu ancak jeologların yapmış olduğu çalışmaların sonunda, sonucunda onların kayıtlarına ulaşıyoruz ve kayıtlardan bir de son zamanlarda bildiğiniz gibi doğada çok fazla insan geziyor ve onların gözlemleri, onlara ulaşıyoruz ve bu şekilde fosillerin yerini biliyoruz ki en çok da ilgili olan köylüler, çobanlar, e, jeologlar, bunlar çok ilgili. Bunlara işte birkaç tane örnek. Şu e, Posof'tan, bu ikisi Bolu'dan, şu, şu da Bolu'dan. Bu e, yaklaşık üç dört milyon yıl öncesine ait. Bunlar, bu üç tanesi erken orta Miyosen yirmi üç ile on sekiz milyon yıl aralığına ait. Alttaki şu yaklaşık yüz yetmiş beş milyon yıl öncesine ait Gümüşhane'den bir örnek. O, o da yine Gümüşhane Edirne Yaylası'ndan örnekler.
Özellikle e, bu çalışmaların sonucunda en büyük hayallerimden bir tanesi Ankara-Bolu arasında epey büyük bir alan var. Yaklaşık üç dört bin hektarlık bir alan. Bu alanın Türkiye'nin ilk milli parkı olması, yani fosil alanlarla, fosil ağaçlarla, fosil ormanlarla ilgili ilk milli park olması. Onun için de elimden gelen çalışma yapmaya, yapmak için uğraşacağım. Şimdi bu e, silisleşme, benim alanım aslında silisleşme ile ilgili kısımlar. Yani bunlar fosilleri başka bir arkadaş çalışıyor. E, polenleri de hem ormancılar hem de jeologlar çalışıyor. Şimdi e, silisleşme nasıl oluyor? Silisleşmenin olması e, için mutlak üç şarta ihtiyaç var. Büyük oranda volkanik bir kaya, tepe yukarıda görüyorsunuz bir volkanizma, aşağıda bir orman, ormanın da altında gölsel bir ortam olması gerekiyor. Volkanik patlama olmadan hemen önce ilk bir çamur akıntısı vardır. O çamur akıntısıyla beraber ormanı oradan taşıyıp bir yerlere yığıyor. Çamlıdere öyle oluşmuş. Dikkat edin, Çamlıdere'de tümüyle yığılmış ağaçlar. Hangi taşa rastlarsanız oradan fosil çıkıyor. İşte bu şekilde yığılıyor ve bu üzerinde de su var. Şu mesela Gökçeada'dan bir fotoğraf ve bunun bulunduğu çamur ortamı şurası. Şurası ama bunu oluşum esnasında üzerinde su vardı. Altta işte e, silisli tabakalar vardı ve bunun sonucunda aşağıda da işte altta kalmış ağaç. Burada önce bu e, sıcak ortam tabii ki önce buraya içine şu su iletim boruları var. Biliyorsunuz biz derste hep anlatırız traye ve traitler. Onların içerisine önce silis oluyor. İçeri, iç boşluğa silis oluyor. Daha sonra da daha ilerleyen süreçlerde de çeperlerdeki selüloz yerini silise bırakıyor. Yani oradaki organik madde, odunsu madde gidiyor. Onun yerini silis alıyor ve böylece mermerden daha da sert bir yapı ortaya çıkıyor. İşte biz bunlardan ince kesitler alarak bunların ki dokusu bozulmadığı için, yani en azından dokusundaki genel görüntü bozulmadığı için çok rahat bir şekilde tanımlarını yapabiliyoruz. Ve bizim e, tanımlama yaptığımız dönemler hangileri? İşte orman tarihini öğrendiğimiz dönemler Pliyosen var, yaklaşık iki beş milyon yıl aralığı, Miyosen beş yirmi üç milyon yıl aralığı. Buralardan şu dönemlerle ilgili örneklerimiz var. <coughs> Örneğin şu ikisi de Miyosen'den Bolu'dan, Bolu Ankara arasında bunlar. Dikili örnek bulmak çok zordur. Bolu'da var ama Bolu Ankara arasında bol miktarda var bunlardan. Evet, şimdi ilk bu en eski örnekle başlayalım. Yaklaşık yüz yetmiş beş milyon ve yüz altmış milyon yıl öncesinde Türkiye ormanlarında bugünkü ağaçlardan hiçbirisi yok. O dönemde hatta Erzurum Oltu Taşı'nın, ya şu tespitlerim ile ana maddesi Araucaria. Agata, Agata diye adlandırıyoruz. Araucarialar ve iki tane daha cins tanımladık. Gümüşhane ve Oltu civarından. Bunlar dünyada bir dönem yaşamışlar, tümüyle yok, yok olup gitmişler. Yani bugün artık yok bu ağaçlar. Dolayısıyla o ağaçlar bizim dışımızda İran'da ve Gürcistan'da, Çin'de de tanımlandı. Dolayısıyla bir dönemin ağaçlarıymış. Ve o dönemde de Gümüşhane, Erzurum civarı yukarıda şu iki tane kırmızı nokta var. Oraya dikkat ederseniz sahil oralar. Çünkü Türkiye'de bugünkü gibi değil tabii ki. Tümüyle değişiyor bu coğrafya.
Ve böyle bir orman varmış. Bu orman yapısı aslında tropikal bir orman. Bugün dünyada Güney Yarımküre'de bu orman. Dolayısıyla tropikal bir ormanmış o dönemde. Bunu ağaçlardan tespit edebiliyoruz. Şimdi arada örneğimiz yok. Yani yüz altmış milyondan bu yana kırk milyona kadar olan dönemde örneğimiz yok. Eğer bulursak o dönemle ilgili çalışmalar yapacağız. Ama onun dışında kırk kırk bir milyon yıl öncesine geldiğimiz zaman polenlere baktığımız zaman cins düzeyinde aslında bugünkü ağaçlarımızın çoğunun var olduğunu görüyoruz. Ama şöyle bir gerçek var. Bugünkü türler değil. Örneğin burada yukarı çam, abies, abies göknar biliyoruz ama bugünkü göknar türü değil. Çamlar bugünkü çamlar değil. Mesela kırk bir milyon yıl öncesinden bir çam tanımladık. O ilk sıradaki Darnosiense diye bir tür, baş, bambaşka bir tür veya başka e, polenlerle başka tanımlanıyor. Çünkü o dönem iklim daha e, tropikal, subtropikal, hatta pardon bu dönem Orta Eosen iklim optimum denen dönem. O günkü ormanlarımız bugünkü tropikal kuşaktaki yağmur ormanları şeklinde. Hatta bir defne, ki defne Türk ormanlarına çok çıkıyor. Bugün bir türümüz var. Bütün Akdeniz Havzası'nda sekiz tür var, bize bir tane var. Pardon, Akdeniz'de iki tür var, yanlış söyledim. İki tür var ama bir dönem bütün Anadolu ormanlarında Orta Miyosen'de defneleri görüyoruz. Şu oradan çam, çamın iç, iç yapısı, mikroskobik kesiti. Bu da yıllık halka sınırı olmayan bir defne. Çünkü o dönemde koşullar tropikal olduğu için yıllık halka yok. Yıl boyu büyüme devam ediyor. Yıllık halka sınırı oluşmuyor. Ondan sonra Oligosen'e geldiğimiz zaman biraz da yakına geliyoruz. otuz yirmi üç milyon yıl öncesi. Bu dönemde de fazla bulgu yok elimizde odunla ilgili. Ama bu döneme ait hem Trakya'dan ve bunu hemen devamında erken Miyosen'de bütün Anadolu'nun düzlükleri sekoyalarla kaplı. Bataklık servileri hem bir Amerika'daki bataklık servisi başka bir cins, bir de Çin'de var. Bunların atalarını buralarda buluyoruz. Ve düzlükler bu şekilde. Hatta <laughs> bir su alayım izninizle. Şuradan. Biraz hızlı konuşunca. Hatta Trakya kömürlerini oluşturan ağaçlar bunlar. Çünkü o dönemde Trakya'da büyük bataklıklar var ve bunlar nemli akarsu ve bataklık ağaçları. Bu şekilde ormanlarımız oluşuyor. Ama bu dönemde polen bulguları çeşitliliğin fazla olduğunu gösteriyor. Odun bulguları biraz daha sınırlı bilgi veriyor. Evet, işte bu Miyosen'e geldiğimiz zaman, yani erken orta Miyosen dediğimiz yine iklimin subtropikal olduğu döneme geldiğimiz zaman bugünkü bütün ağaç cinslerimizi görüyoruz ve o dönemdeki çamlara bakalım. Özellikle bu Baki Kasaplıgil hocamızın tanımladığı çamlar Örneklerin şu an tamamı Berkeley Üniversitesi'nde tekrar çalışıldı ve o çamlara baktığımız zaman türlerin farklı olduğunu görüyoruz ve bu türlerden bir tek Halepensis'e, bir tanesi Halepensis'e benziyor. Ve ben de odunla ilgili yaptığım çalışmalardan çamların farklı olduğunu, hatta ilk çam tanımı Midilli Adası'nda, adasında yapıldığı için ve farklı özellik gösterdiği için ona Lesbosoxylon dediler. Lesbos yani Midilli Adası'na ait anlamına geliyor. Daha sonra Yunanistan'dan beraber çalıştığım bir arkadaşla bunun Lesbosoxylon olmadığını, Erzincan'a kadar Türkiye'nin her tarafında olduğunu e, tespit ettik ve tekrar çam olduğunu, yani Pinoxylon diye tekrar düzelttik ismi de. Dolayısıyla bu çalışmalarla her dönemde kırk bir milyon yıldan bu yana çamların varlığını da zaten görüyoruz. Yine üç ibreli bir çam, beş ibreli çamlar var ve bu, asıl bu çam türleri de kozalaklarına dayanarak tespit edildi. Dolayısıyla bu, bu dönemdeki çamlar daha böyle tropikal, subtropikal koşulların çamları. Polen de daha fazla bilgi veriyor gördüğünüz gibi. Büyük bir liste var orada. <clears throat> Evet, işte fosil odunlara geldiğimiz zaman da işte az önce bahsettim. Ve bunlar da Türkiye'den tanımladığımız e, ağaçlar ve e, Türkiye o kadar zengin ki, nasıl ki bugün Türkiye zengin, geçmişte de o kadar zengin, bilinmediği için de hangi fosile el atsak dünyada başka bir örneği yok. Örneğin daha geçtiğimiz günlerde, bu sene yayınlanan bir çalışma, Posof'tan akça kesme yayınladım ve dünyadaki ilk ve tek fosil. Mesela Erguvan yayınladım iki tane. Dünyada iki tane Erguvan fosili var, ikisi de Türkiye'de. Biri Doğanyurt Köyü Beypazarı'ndan, diye o erken Miyosen, biri Pliyosen Çankırı'da. Mesela Çankırı'da Erguvan. Bolu'da, mesela Bolu'nun bu Seben tarafındaki karasal bir ortam, palmiye, sığla, ardıç, e, sedir, çam gibi ağaçlar çıkıyor. Bir düşünün yani Bolu Seben'i bugününü düşünün, bir de o dönemi düşünün. O kadar farklı iklimler var ki. Dolayısıyla ormanlarımız zaman içerisinde büyük değişiklikler göstermiş. İşte buradan hemen hemen şu ağaçları görüyoruz. Orta Anadolu bu. Aşağılarda sahile yakın yerlerde sığla, palmiyeler, ardıçlar, söğütler, kavaklar. Yukarıya doğru karaağaçlar. Karaağaç mesela bugünkü türlerde hiç ilgisi yok. Başka bir odun yapısı var. Hatta karaağaca da Baki Hoca'nın ismini vermiştim. Ulmoxylon kasaplıgili diye. Quercus ilex type dediğimiz Quercus ilex değil. Bu bir tip, yani herde yeşil meşe anlamına geliyor ve bu e, herde yeşil meşeler o dönem çok yoğun, bugüne göre çok yoğun ve bugünkü e, Çin'de o tropikal, subtropikal ormanlardaki herde yeşil meşelere benziyor. En fazla ona benziyor. Bizim o dönemde çıkan meşeler. Yukarı doğrudan çamlar, ladin ve sedir gibi ağaçlar çıkıyor. Yani abi, cins düzeyine baktığımız zaman orman yapımız aslında Miyosen'de oluşmaya başlamış.
Yine e, geç Miyosen'e geldiğimiz zaman artık iklimdeki tropik koşulların tamamen artık Akdeniz tipi koşullara dönmeye başladığı zamana yaklaşıyoruz. O dönemin e, düzlüklerindeki kalıntılarda Taxodium bataklık servisi, bu Amerika'da yetişen bataklık servisi, Glyptostrobus bu Çin'de yetişen bataklık servisi, Sequoia ve Sequoia dendronlar var burada. Sequoia'lar ortak bir isim. Sequoia dendron, Metasequoia hepsi için ortak aslında burada. İşte bu ağaçları Anadolu'nun düzlüklerinde görüyoruz. De
Hocam süreniz doldu, toparlayabilir miyiz iki dakika içerisinde?
az kaldı. O dönemde böcek hastalığı da var. Bakın bu da, bunu da bu sene yayınladık. Böcek, geçen sene yayınlamıştık. Bu da böcek hastalığı. Miyosen'de böcek hastalığı. Ve yangınlar Miyosen'de de varmış. Şurada yangın izini görüyorsunuz. Şu sarı okun iki tarafında yangın izini görüyorsunuz. Ya yangın her dönemde var. İnsandan önce de var ki bu dönem insanların olmadığı dönem zaten. Dolayısıyla bu e, Beypazarı'ndan yine bu. O fosillerin yoğun olduğu bölgeden. Ve en son Pliyosen'e geliyoruz. Pliyosen'de de bu tamamen Google'dan iki tane görüntü. Çankırı'nın e, Pliyosen'deki görüntüsü yaklaşık. Çünkü üç tane ağaç çıktı. Bir tanesi Erguvan, diğeri Servi, Akdeniz servisi ki büyük olasılıkla bugünkü türün atası. Bu da e, Sekoya. Sekoyaların Türkiye'deki son temsilcileri. Yaklaşık üç dört milyon yıl öncesine ait. Ondan sonra Ukrayna'da bulunuyor. Sonra kuzeyden bu bölgeden çekilip gidiyor sekoyalar. Ve artık iyice Akdeniz tipi iklime doğru kaymış oluyor Anadolu. Yine bir bu şeyden de e, Kütahya'dan örnekler ki Türkiye'nin en büyük fosillerinden bir tanesi şu. Maalesef orada duruyor. Yani bozulmaya yüz, yüz tutacak belki de yakın gelecekte, bilmiyorum. Bunların da mutlaka korunmaya alınması gerekiyor. Şimdi bizim çalıştığımız dönem şurası. kırk ve e, iki milyon yıl aralığındaki dönem iklimdeki değişimi görüyorsunuz. Ağaç bulguları da bunu gösteriyor. Yukarıdan aşağıya nasıl değiştiğini burada görebiliyoruz. Ve yaklaşık kırk bir milyon yıl öncesinde sıcaklık günümüzden on iki on üç derece daha yüksek. Tropikal koşullar var. Yağmur ormanları var. Yağış da yüksek, yıl boyu yağış da yüksek, sıcaklık da yüksek. Polen bulgularından yağışın yaklaşık iki bin milimetre civarında olduğuna ilişkin bulgular var. Sonrasında iklim yavaş yavaş soğuyor. Sıcaklık değişiyor ve Pliyosen'de iki üç derece daha yüksek günümüzden ama Akdeniz tipi hakim. Artık yağışlar düşüyor. Kurak yamaçlar, kuraklık da başlıyor o dönemlerde. Ve ağaç türleri zaten kendini gösteriyor. Daha öncesinde hiç sedir, laden, akça kesme yokken Posof'ta bunları tespit ettik. Öncesinde işte düz alanlarda servileri tespit etmiştik. Dolayısıyla iklim değişiyor ve e, biz şu an tabii şu dönemden itibaren artık yüz binli yıllara geldiğimiz zaman buzul çağları, şunlar buzul çağları, son buzul çağı Sonrasında günümüze geldiğimizde biz şuralarda bir yerdeyiz. İklim tekrar hızlıca, hızla artıyor. Ve eğer bu projeksiyon doğru çıkarsa, tabi bilemiyoruz, bunlar hepsi tahmin, şu mevcut verilerden, yaklaşık kırk milyon yıldaki sıcaklık değişimine belki yüz yüz elli yılda ulaşacağız. Eğer bu hızla devam ederse. Dolayısıyla iklimi çok hızlı değiştiriyoruz. Ve bunun için mutlaka önlem alınması gerekiyor. Ciddi önlem alınması lazım. Politik söylemlerden ziyade. Evet, bunlar yayınları. Son bir slide, bu son slaytım hocam. Bu son slaytta da Kızılçam Marshall Yardımı mı diye e, soruyoruz. Şimdi Kızılçam hep söyledik, bu toprakların ağacı ve eğer kamuoyuna bilgi vermemiz gerekiyorsa Kızılçam'ın burada Marshall Yardımı olmadığını bilmeyenimiz yok ve çok da bir anlamı yok. Şöyle bir şey yapılabilir. Örneğin bir tane artım, artım burgusunu alırız, bütün medyayı alırız, gideriz şu ağacın yanına, örnek alırız, çıkarız örneği, halkalarını sayarız. Melih Hocam söyledi, üç yüz yaşında ağaçlar var. Ki hangi ormana gidersek gidelim mutlaka orada yaşlı ağaçlar var. Bir tanesini sayarız. Marshall Yardımı bin dokuz yüz kırk yediden, e, kırk yediye galiba, bin dokuz yüz kırk yedide imzalanıyor, kırk sekizden itibaren uygulamaya konuyor. Ve işte İzmir Kemalpaşa'dan bir tane örnek, bin sekiz yüz elliye gidiyor. Halkalarını ölçmüşüz. Dolayısıyla Marshall Yardımı'ndan çok önce bunlar vardı ve basit bir kamu spotuyla ya da basit bir haberle bunun böyle olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Başka bir e, kanıt mesela Büyükada'da birkaç örnek vereyim. Büyükada'nın ilk adlarından bir tanesi milattan sonra birinci yüzyılda Pitiusa, Çamlı adı anlamına geliyor. Çamlı adı işte Kızılçamlardan geliyor. Bir diğer şey, ben aynı zamanda arkeolojik sitelerde çalışıyorum. Ahşap tanımları ve tarihlendirme. Özellikle Akdeniz bölgesindeki birçok alanda Kızılçam tespit ediyoruz. Hep bu Roma dönemi, Bizans dönemi kalıntılar içerisinden çıkan ahşapların birçoğu Kızılçam çıkıyor. Yani Kızılçam burada var zaten. Bunu konuşmaya, tartışmaya, bunun için belki de böyle büyük toplantılara gerek yok. Onun için sadece birkaç kamu spotu, birkaç gerçek haber yapıldığı zaman sanıyorum sorun çözülür. Evet, bu da son slide. İşte o çalıştığımız fosil ağaçların anatomik kesitleri, mikroskop altında gördüğümüz görüntüleri. En güzeller olduğu için biraz sunumu böyle bitireyim istedim. Teşekkür ediyorum.